Kıymetli dostlar, yeniden merhaba. Geçen hafta zorunlu sebeplerden dolayı, bir takım mecburiyetlerden dolayı birlikte olamadık ve canlı yayın yapamadık. Birlikte olamamamızın esas nedeni annemin sağlık sorunları. Annem çok ağır bir sağlık sorunu yaşadı. İleri bir yaşta olması nedeniyle Arife günden bir gün önce onu tıp fakültesine yatırmak zorunda kaldık. Çok acil bir biçimde. Hatta bayramı da hastanede geçirdik. Ağır bir ameliyat geçirdi. Yaklaşık 5 saat kaldı. 90 yaşında annem. Dolayısıyla çok fazla gündemi tutamadık. Daha doğrusu gündemden koptuk. Yeni yeni hayata adapte oluyoruz ve yeni yeni piyasaya çıktık, <laughs> öyle diyeyim. Ve yeniden birlikteyiz. Yeniden merhaba diyoruz. Şu anda biraz iyileşti. Yani önceki durumundan daha iyi. Ve yoğun bakımda hala ama iyiye gidiyor. İnşallah iyi olacak. Öncelikle bunu belirtmek istedim ve program yapmamamızın esas nedeni bu. Yani annemin çok ileri düzeyde rahatsız olması ve bunun akabinde bir operasyon geçirmesi. Değerli dostlar, bu arada tabii üzücü bir takım olaylar da oldu. Diyarbakır ve Mardin'de yangınlar çıktı ve bu yangınlarda kaybettiğimiz vatandaşlarımız var. Onlara Allah'tan rahmet diliyoruz ve ailelerine sabırlar diliyoruz. Aynı zamanda Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde Piyade Asubay Mehmet Ali Horoz şehit oldu. Teröristlerle çıkan çatışmada ona da ve ailesine de başsağlığı diliyoruz. Türk milletinin başı sağ olsun diyoruz. Ve Allah şehadetini kabul etsin diyoruz. Bu arada Ahmet Doğru geldi. Hayırlı akşamlar, iyi yayınlar. Allah acil şifalar versin diyor. Sağ ol kardeşim, sağ ol. Yani durum bu şekilde ve Türkiye <clears throat> bir gün önce, bugün ne oldu bilmiyorum, Koray Aydın'ın ayrı bir parti kuracağını ve 6 milletvekili ile İYİ Parti'den istifa edeceği gündeme geldi ve bu şekilde bir gündem oluştu Türkiye'de ama bugün herhangi bir şey duyulmadı. Duyulduysa da benim haberim olmadı. İYİ Parti yavaş yavaş daha önce söylediğimiz gibi erime trendine girdi. Bu arada değerli eşim Mesna Yüce Özkan hayırlı yayınlar olsun diyor. Sağ ol hayatım, teşekkür ediyorum.
Yani Koray Bey istifaya hazırlanıyor. Her ne kadar yakın çevresi Koray Bey'in İYİ Parti'den istifa ettikten sonra ayrı parti kurmayacağını, bağımsız devam edeceğini söylese de siyaset kulislerinde konuşulan Koray Bey'in ayrı bir parti kuracağı yönünde. Bakalım hep birlikte bekleyip göreceğiz. Ayrı bir parti kurar mı kurmaz mı orasını bilmiyoruz. Onu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama bilinen bir gerçek var. Bilinen gerçek de şu: İYİ Parti yavaş yavaş erime sürecine girdi. Daha önce bunu mütakip programlarda konuşmuştuk ve ben söylemiştim. İYİ Parti bir Meral Akşener partisi. Meral Akşener'den sonrası olmaz İYİ Parti'nin diye. Ve süreç bizi haklı çıkarıyor yavaş yavaş. Hatta Çanakkale Milletvekili Rıdvan Uz ve bir milletvekilinin daha istifaya hazırlandığı söyleniyor. Bakalım önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama Rıdvan Uz'u zaten disipline sevk etmişler. Kesin ihraç talebiyle. Bu arada Fahrettin abi geldi. Hayırlı yayınlar reis. Anneniz nasıldır? İyidir inşallah. Fahrettin abi, annem demin de bahsettim de sen geç geldin. 5 saatlik bir ameliyatın sonunda ameliyattan çıktı ama tabii çok yüksek riskli çünkü hem 90 yaşında hem kalbi %5'le çalışıyor. Ciddi bir kalp yetmezliği var. Buna rağmen kurban olduğum Allah işte yaşatacağı zaman yaşatıyor. Bütün tıp verilerini alt üst ederek yoğun bakımda hayatına devam ediyor ve bugün yarın da çıkacak herhalde yoğun bakımdan. Doktorlar da hayret etti ve tüm tıp dünyasını şoka uğrattı. Şimdilik iyi ama bakalım yani daha şeye çıkmadan bir şey diyemeyiz. <laughs> Ahmet Doğru diyor ki hava çok sıcak, dayanamaz, eriyecek İYİ Parti diyor. Bence de Rabbim şifa versin diyor Fahrettin abi. Sağ ol abi, Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Yani Koray Bey'in ayrılacağı kesin ve 6 milletvekili var diyorlar yanında götüreceği. Her ne kadar ayrılmayacağı, yani bağımsız kalacak falan deseler de o biraz zor. Ben ayrılacağını düşünüyorum. Ayrı partide kurabileceğini düşünüyorum. Mehmet Ali Yüz, Allah'ım şifalar verdiği kullarından olursun inşallah. Geçmiş olsun. Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun. Durum bu minvalde. Bir diğer mesele, her ne kadar Büyükşehir, Antalya Büyükşehir işte haşereyle mücadele eğitimi veriyoruz, ekiplerimizi bu konuda eğitiyoruz dese de bence böcek yönetimi yeni dönemde de haşereyle mücadele konusunda yetersiz. Antalya'nın her yerinde bu sıkıntı var. Yani bir haftadır 10 gündür tıp fakültesindeydim. Dün Akşam üzeri geldim. Dışarıya çıkıyorsunuz. Tıp fakültesinin önünde de var. Her yerde var. Çünkü larva dönemini geçirdikten sonra haşereyle mücadele çok zor. Ve gözünüz alabildiği her yer hamam böceği. Caddede, sokakta, her yerde. Çok ciddi bir sıkıntı var bu anlamda. Mücadele ediyoruz deseler de bence ciddi bir mücadele gerekiyor. Bu saatten sonra yapılacak mücadele ne kadar başarılı olur? Bu da ayrı bir tartışma konusu. Yani döneminde, zamanında müdahale edilmezse sivrisinekle ve haşereyle larva dönemi geçince yapılan mücadele çok etkili olmuyor. <laughs> Onun için ben bu dönemin böyle gideceğini düşünüyorum. Fahrettin abi diyor, başkan bu ayrılıklar bitsin, herkes yuvasına dönse ne olur sanki diyor. Muhtemelen öyle olur abi ya. Ben öyle olacağını düşünüyorum. Bu arada benim arkadaşım geldi. Adil Kaplan, benim dönemdaşım ve okul arkadaşım. Arkadaşım iyi yayınlar diyor. Eyvallah kardeşim, sağ ol. Sayım Aksoy benim hemşerim, yakın köylüm. Allah acil şifalar versin diyor. Sağ ol, sağ ol Sayım Aksoy. Veli Yüksel Başkan geldi. Akseki Belediye Meclis Üyesi Milliyetçi Hareket Partisi'nden. Selamlar başkan, iyi yayınlar diyor. Eyvallah kardeşim, teşekkür ediyorum, sağ ol. İsmail Bey geldi. İsmail Fidan, iyi yayınlar. Annenize acil şifalar dilerim. Ana gövdeden kopan partilerin hiçbiri ayakta kalmamıştır. İYİ Parti misyonunu bitirmiştir. Maalesef öyle. Ana gövdeden kopup Türk siyasetinde başarılı olmuş bugüne kadar iki parti var. Üçtü, ikiye düştü bence. Kim bunlar? Birisi Demokrat Parti, Cumhuriyet Halk Partisi'nden kurulmuş. Girdiği ilk seçimde %40 civarında oy almış. İkinci seçimde iktidar olmuş. 1944'te 43'te kurulmuş. 45'te seçimlere giriyor. 50'de iktidar oluyor. Bir diğeri de Adalet ve Kalkınma Partisi girdiği tabii şartlar onu o noktaya getiriyor. Siyasette bir tıkanma da yaşanıyor. Onun için kuruluyor. Bu iktidara taşıyor bu partileri. Diğeri de Adalet ve Kalkınma Partisi. O zaman Fazilet Partisi'ydi herhalde. Ayrılıyorlar. Saadet de olabilir. Tam bilmiyorum hangisi önce hangisi sonra. Ayrılıyorlar ve ilk seçimde %38 ile iktidar oluyorlar. Ben İYİ Parti'yi de bu kategoriye koyuyordum. Yani ana gövdeden ayrılmış ve Türkiye siyasetinde kendini var etmiş üçüncü parti olarak görüyordum. Siyaseten iktidar olmasa ama artık ben İYİ Parti'nin erime sürecine girdiğini, bir kısmının, ciddi bir kısmının Cumhuriyet Halk Partisi'ne gideceğini, bir kısmının Adalet ve Kalkınma Partisi'ne gideceğini, bir kısmının da Milliyetçi Hareket Partisi'ne geri döneceğini düşünüyorum. Bu arada Davut Gümüş Bey geldi. Çok geçmiş olsun başkan, şifalar dilerim. İnşallah tez zamanda sağlığına kavuşur. Sağ ol Davut Bey. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Bir diğer konu arkadaşlar, <clears throat> Manavgat'ta geçtiğimiz hafta yapılan Fazilet Partisi, doğru. Saadet değil, Fazilet. Geçtiğimiz hafta ihalesi yapılan Tazı Kanyonu'nu Manavgat Belediyesi almıştı. Orada bir takım yanlış bilgiler vermişiz. Bizi uyardılar bu anlamda. Onu düzeltmek istiyorum. Şöyle ki, biz kapalı zarf usulü ihalede herkes birer tane zarf verdi. En çok, en yüksek teklifi veren Manavgat Belediyesi olduğu için ihale onda kaldı zannediyorduk. Öyle değilmiş. Herkes zarfları veriyor. Zarflar 8 tane şirket katılıyor. Bunun 2-3 tanesi evrak eksikliğinden eleniyor. Diğerlerinin zarfları açılmış. En yüksek rakamı veren 3 şirket 2 milyon mu dediler, tam bilmiyorum. 2,5 milyondan mı başlayarak artırmaya başlıyorlar ve 12-13 milyon küsüre kadar artırıyorlar. 12 milyon 300 bin, 13 milyon 200 bin lira mı tam bilemiyorum. 13 milyon herhalde artırıyorlar ve ihale Manavgat Belediyesi'nde kalıyor. Bir de ben geçen programda demiştim, 2 yıllığını 13 milyona aldılar zannediyordum ben. 1 yıllığı 13 milyonmuş. Yani yaklaşık 2 yılda Manavgat Belediyesi'nin Tazı Kanyonu'na ödeyeceği para 26 milyon falan. Yapabileceği şeyler sınırlı. Milli park olduğu için aynı ihaleye giren, teklif veren birisiyle konuştum. Günlük yaklaşık 2000 ile 3000 kişi arası ziyaretçi bekleniyormuş. Ve araç noktasından sonra yaklaşık 1-1,5 kilometre yürümeniz gerekiyormuş. Yani yapılabilecek şeyler işte tuvalettir, efendime söyleyeyim büfedir, markettir, giriş kapısı ücretli olacakmış ve fotoğraf işi var diyorlar. Yani 4-5 kalem öyle, belki bir tane de restoran yapabilirler. Peki bu kadar sınırlı bir noktada sınırlı sayıda insanın geldiği bir yer 26 milyon 2 yılda rakamı kaldırır mı? Mantıklı mı? Bunu süreç içerisinde göreceğiz. Belki belediye olmanın verdiği gücü kullanarak otellere, o bölgeye, turdur, turizm şirketlerine daha rahat ulaşıp turizm kataloglarına Tazı Kanyonu'nu koydurabilirler. Biraz daha belediye olması hızlı yol almalarına sebep olabilir. Ama kendileri mi işletecek, üçüncü bir şahıslara kiraya mı verecekler, nasıl bir yöntem izleyecekler bilmiyoruz. Sadece ihaleyle ilgili verdiğimiz bilgi eksik olduğu için eksik bilgi verdiğimize dair uyarı aldık ve gerçekten de öyle olmuş. Yani daha sonra açık son 3 şirket açık artırmayla 13 milyon 200 bin liraya kadar gitmişler. Biz öyle bilmiyorduk. Onu tekrar düzeltmek istedim.
Durum bu şekilde. Bir diğer mesele su sporları. Arkadaşlar, su sporları geçtiğimiz günlerde ihalesi olacaktı. Ayın ikisinde mi üçünde mi tekrar ihaleyi iptal etmiş Antalya Valiliği. Ayın 26'sında ihaleye varmış. Su sporları bildiğiniz gibi yaklaşık bir 3 yıldır falan yani tam böyle prosedüre ve yasalara uygun olmadan işletiliyor. Manavgat'ta iki tane su sporları bölgesi var. Bir özel çevrenin verdiği su sporları var. 11 nokta mı ne? Bunlar tamamen Çevre Bakanlığı tarafından MUÇEV'e veriliyor ve MUÇEV bu noktaları bu diğer 11 insana veriyor. Geriye kalan 30 civarındaki nokta Büyükşehir Belediyesi tarafından verildiği söyleniyor ama legal ve prosedüre uygun olmadığı söyleniyor. Ve buna devlet bir an önce bir çözüm bulmalı hukuk zemininde. Neden? Çünkü oluşabilecek bir kaza yani tüm turizmi etkileyebilir. Teleferik kazası gibi olabilecek hiç istemeyiz bir kazada uluslararası bir sıkıntı yaşayabiliriz. Çünkü şu anda arada geliyor su sporlarına sahil koruma ve jandarma ceza yazıyor. Çünkü legal bir zeminde değil. Bir kira sözleşmesi, anlaşması herhangi bir şey yok. İnsanlar çok büyük de paralar yatırıyorlar. Bu işin şeyi çok pahalı, teknolojisi çok pahalı, ekipmanı çok pahalı. Dolayısıyla devlet bir an önce bu işi bir neticeye götürüp hukuk zemininde bu çarpık işletme anlayışını düzeltmesi gerekiyor. Prosedür, yasa neyi emrediyorsa, nasıl olması gerekiyorsa o şekle getirilmesi gerektiğini düşünenlerdenim ben. Onun dışında yapılacak uydur kaydır işler hem bölgenin hem de ülkenin başına dert açabilir. Çünkü sürekli yabancı menşeli insanlar, turistler bu su sporlarıyla ilgileniyorlar, uğraşıyorlar. Onlar daha çok faydalanıyorlar. Dolayısıyla oluşacak bir kaza uluslararası bir skandala yol açabilir ve tüm bölgenin turizmini etkileyebilir. Hiç istemeyiz böyle bir şey olmasını ama olabilir mi? Olabilir tabii. Çünkü teleferik kazasının da olma ihtimali yoktu ama oldu. Dolayısıyla bu bence önümüzdeki günlerin sıkıntılı konusu su sporları ihalesi. Bunu bir an önce Vali Bey'in de müdahalesiyle ve bakanlığın da mihmandarlığında bu işin çözülmesi gerekiyor. Büyükşehir bu işi bir siyasi sopa ya da böyle Ne bileyim bir inatlaşmadan ziyade tarafları çağırıp bir uzlaşma zemininde hukuk çerçevesinde hukuk neyi önceliyorsa, neyi öngörüyorsa o çevrede minvalde yapması gerekiyor. Ayın 26'sındaymış ihale. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. Ama 3 yıldır yaklaşık Manavgat'ta Büyükşehir'in verdiği ihale hukuksuz bir biçimde devam ediyor. Yani bunu herkes biliyor. Sadece geliyor sahil koruma ceza yazıyor. Sahil korumanın işi gücü yok da 30 tane noktanın hepsini günlük denetleyip ceza yazacak hali yok. 2-3 güne bir geliyor ceza yazıyor. Cezayı ödeyip adamlar devam ediyor. Yani bir şey olsa, biri ölse, bir fırtına çıksa ki çıkıyor artık, El Nino etkisi var. Denizde de bir bakıyorsunuz fırtına çıkıyor, bir bakıyorsunuz güneş açıyor. Allah korusun 5-6 tane adam paraşüt düşse, ölse bunu kim nasıl açıklayacak, nasıl izah edecek, kim denetleyecek? Sıkıntılı bir şey. Yani bunu bir an önce devletin bir yasal zemine oturtması gerektiğini düşünüyorum. Bu arada dediğim gibi çok fazla gündeme de hakim değiliz. Önümüzdeki çarşamba günü görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Saygılar sunuyorum. Biraz da son 10 gündür yaşadığımız sıkıntıdan dolayı affınıza sığınıyorum. Ve çarşamba günü görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun diyorum.